Borsa İstanbul'un yüzde onunu, onunu Katarlılara sattık.
Yahu yatırımın rengi olur mu? Yatırımın ırkı, dili, dini olur mu? Yatırım Avrupa'dan geldiği zaman güzel ama yatırım Katar'dan geldiği zaman kötü.
Şimdi ben sizlere soruyorum. Azeri kardeşlerimizi koruduğu için mi SİHA'lardan rahatsızsınız?
Ülkemize milyarlarca dolar kazandıran uluslararası yatırımcılara saldırmanın iki sebebi vardır. Birincisi, bazı yatırımcıların kimlikleridir. Yatırımcı Amerikalı, İngiliz, Fransız olunca ses çıkarmayıp, Katarlı olunca alçakça üzerine saldırmaları, bunların bedenlerine ve ruhlarına sinmiş faşizmin işaretidir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Vahdettin Köşkü'nde canlı bağlantıyla katıldığı Manisa Akhisar Çevre Yolu açılış töreninde konuştu. Türkiye'ye yatırım yapan yabancı sermayeyi eleştiren Cumhuriyet Halk Partisi'ni sert dille eleştiren Erdoğan, yaptırımları sırtına yükleyip götürecek mi? C H P'nin geçmişten bugüne kadar bütün işi hep engellemek olmuştur. Hiçbir zaman teşvik olmamıştır ifadelerini kullandı.
Bizi bugün en çok uğraştıran hususlardan biri Türkiye'ye yatırım gelmesini engellemek için ülkesini yurt dışında kötüleyen anlayışla mücadele etmektir. Aynı anlayış Türkiye'ye gelen yatırımcıyı kaçırmak için her türlü yalanı, iftirayı ardı ardına sıralamaktan da çekinmiyor. Yatırımcıları kökenlerine, inançlarına göre ayıran bu kirli zihniyetin tek derdi Türkiye'nin ekonomik çöküntüye uğramasıdır. Bunun adı da sadece işte malum ana muhalefet C H P'dir. Yeter ki yatırımcı Türkiye'ye gelmesin. C H P'nin bütün işi bugüne kadar, geçmişinden bugüne kadar hep engellemek olmuştur. Hiçbir zaman teşvik olmamıştır. Milletin gönlünü kazanarak alamadıkları desteği, ülkenin çöküşünü sağlayarak elde etme hesabı içindeki bu anlayış giderek pervasızlaşıyor. Uluslararası yatırımcılara adeta savaş açanlar bunu ülkenin ve milletin çıkarlarını koruma kılıfıyla gizlemeye çalışıyorlar.
Çıkıp Almanya niye tank üretiyor, Amerika niye SİHA üretiyor diye soruyor musunuz? Hayır, sormuyorsunuz. Ama mevzu bahis Türk SİHA'ları olunca aniden anti-emperyalist kesiliyorsunuz. Sosyalistliğiniz aklınıza geliyor. Sınırımızda kurulmak istenen terör koridorundaki teröristlere bomba yağdırdığı için mi SİHA'lardan rahatsızsınız?
Bayrağımızı gökyüzünde gururla dalgalandırdığı için mi SİHA'lardan rahatsızsınız? Eğer öyleyse rahatsız olmaya devam edebilirsiniz.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kendisine tepki gösteren C H P ve H D P sıralarına cevap verdi. Savunma sanayisinde yapılan çalışmalara dikkat çeken Varank, Almanya niye tank üretiyor, Amerika niye SİHA üretiyor diye soruyor musunuz? Hayır. Ama mevzu bahis Türk SİHA'ları olunca aniden antimilitarist kesiliyorsunuz. Sosyalistliğiniz aklınıza geliyor. Dağlık Karabağ'daki otuz yıllık işgale son verdiği, Azeri kardeşlerimizi koruduğu, sınırımızda kurulmak istenen terör koridorundaki teröristlere bomba yağdırdığı, bayrağımızı gökyüzünde gururla dalgalandırdığı için mi SİHA'lardan rahatsızsınız? Öyleyse rahatsız olmaya devam edebilirsiniz diye konuştu. C H P'nin başındaki zat, Arifiye'deki tesisi yirmi milyar dolarlık tank palet fabrikasını Katarlılara peşkeş çektiler ifadesiyle defalarca gündeme getirdi. Salı günü mecliste de Kılıçdaroğlu yirmi milyar doları acaba hiç telaffuz etti mi diye insanların gözünün içine baka baka ve kendinden gayet emin şekilde yine yalanını tekrarladı. Bu kadar rahat ve ısrarlı şekilde yalan söyleyen biri artık siyaset biliminin konusu olmaktan çıkmış, başka bir bilim dalının ilgi alanına girmiş demektir. Daha kötüsü bu anlayış bir kişiyle sınırlı olmaktan çıkıp hastalıklı bir zihniyet haline dönüşmeye başlamıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan başka bir konuşmasında dile getirdiği nasipsizlerin en başında ana muhalefet partisi C H P yönetiminin yer aldığını ifade ederek, C H P yönetiminin Türkiye'nin savunma sanayisindeki başarılı projelerin her birine, Türkiye'nin bölgesinde ve dünyada sergilediği güçlü siyasi duruşuna saldırdığını söyledi. Türkiye'nin savunma sanayisine yapılan hiçbir saldırının masum olmadığının altını çizen Cumhurbaşkanı Erdoğan, savunma sanayi projelerimize hedef alan her saldırının gerisinde sinsi ve alçakça bir niyet vardır. Daha açık konuşmam gerekirse bu saldırıların her biri terör örgütleri ve ülkemizi husumeti saplantı haline getiren kimi devletler hesabına yürütülen bir beşinci kol faaliyetidir diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan gezi olaylarında on yedi yirmi beş Aralık'ta Çukur eylemlerinde Suriye sırasında P K K ve DAEŞ vasıtasıyla ve on beş Temmuz'da da darbe yaparak Türkiye'yi çökertmek isteyenlerin C H P'yi kullanarak aynı amaca ulaşmaya çalıştıklarını kaydetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında C H P'deki tecavüz, taciz ve hırsızlık konularına da yer verdi. Türkiye'nin ikinci büyük partisinin böyle yüz kızartıcı iddiaların yuvası haline dönüşmüş olmasından biz utanç duyuyoruz. Ancak C H P yönetiminin bu hissiyattan epeyce uzak olduğu anlaşılıyor. Çünkü bu iddiaların araştırılıp, soruşturulup, hakikatlerin ortaya çıkması, suçluların cezalandırılması konusunda en küçük bir adım atmıyorlar ifadelerini kullandı.
C H P yönetiminin iddialar karşısında sessiz kalmasını da eleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Buradan C H P yönetimine sesleniyorum. Genel merkezinden il ve ilçe teşkilatlarına, belediyelerine kadar C H P'de tecavüz, taciz, hırsızlık kepazeliği bulaşmış kim varsa hepsinin de ipini pazara çıkaracaksınız. Yoksa bu ithamların gölgesi tüm C H P'lilerin üzerine düşer. Biz böyle bir haksızlığa asla rıza göstermeyiz. Siyaseten farklı düşünsek de C H P'ye oy verenler ve C H P'de siyaset yapanlar için de namuslu insanlar bulunduğunu biliyoruz. Onların da hakkını, hukukunu, onurunu korumak için bu iddiaların sonuna kadar takipçisi olacağız" şeklinde konuştu. Bu arada her fırsatta telefonlarının dinlendiğinden şikayet eden Kılıçdaroğlu, ilgili tüm kurumlar tarafından yalanlanmasına rağmen ısrarından vazgeçmiyor. Kılıçdaroğlu, iki bin sekiz yılında numarası üç bin altı yüz yirmi sekizle biten telefonlardan defalarca dinlendi. C H P lideriyle birlikte binlerce kişiyi de dinleyen Ramazan Akyürek, Yurt Atayün, Ali Fuat Yılmazer'in de aralarında bulunduğu FETÖ'cülere dava açıldı. Söz konusu isimlerden yüz otuz birine üç yıl dokuz ayla kırk beş yıl arasında değişen hapis cezaları verildi. Ancak Kılıçdaroğlu bu FETÖ'cülerden davacı olmadı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun zaten benim çocuklarım, eşimin telefonlarının dinlendiğini, takip edildiğini gayet iyi biliyorum şeklindeki açıklamaları yeni bir tartışma başlatırken, C H P Genel Başkanı'nın iddiaları FETÖ'nün V I P dinleme usulsüzlüğünü akıllara getirdi. FETÖ, aralarında siyasetçi, üst düzey bürokrat, iş adamı, gazeteci, emniyet ve yüksek yargı mensubuyla askerlerin bulunduğu yüzlerce kişiyi hukuka aykırı bir şekilde kayda aldı. iki bin yedi iki bin dokuz yılları arasında söz konusu hukuksuz dinlemelerde örgütün telekulak listesindeki isimlerden biri de o dönem C H P Grup Başkan Vekili olan Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Örgüt bu kapsamda iki bin sekiz yılında Kılıçdaroğlu'nun özel kalem müdürü Şükran Kütükçü'yü takibe aldı. Kütükçü'nün üstüne kayıtlı sıfır beş yüz otuz iki doksan iki doksan sekiz ve sıfır beş yüz otuz iki otuz altı yirmi sekiz numaralı hatlara ilişkin önleme dinlemesi tedbiri uygulandı. Ancak bu hatlardan sonu otuz altı yirmi sekizle biten telefonun o dönem Kılıçdaroğlu tarafından kullanıldığı tespit edildi. Şükran Kütükçü ifadesinde sıfır beş yüz otuz iki doksan iki doksan sekiz numaralı telefon hattı yirmi yılı aşkın süredir kendisinin kullandığını, sıfır beş yüz otuz iki otuz altı yirmi sekiz numaralı telefon hattının aboneliğinin kendine ait olduğunu, ancak söz konusu telefonu iki bin sekiz yılı içinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun kullandığını belirtti. FETÖ'cü Kütükçü'yü Mustafa Uzun sahte ismiyle İbda C'den dinlemeye aldı. İlk dinleme kararı yirmi beş Eylül iki bin sekizde alındı. yirmi altı Aralık'ta alınan kararla dinleme kararı bu kez uzatıldı. Yine otuz Mart iki bin dokuzda alınan usulsüz dinleme kararı üstünden Kütükçü bu sefer Kürşat İlgün sahte ismi üstünden hukuksuz bir şekilde dinlendi.
FETÖ'nün söz konusu usulsüz dinleme skandalına ilişkin örgütün emniyetteki kritik isimlerden Ramazan Akyürek, Gürsel Aktepe, Yurt Atayün, Hami Güney, Coşkun Çakar, Ayhan Falakalı, Recep Güven, Sami Uslu, Muharrem Durmaz, Ali Fuat Yılmazer, Zeki Güven, Ömer Altınparmak'ın da aralarında bulunduğu isimlere yargı önünde hesap soruldu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturmalar kapsamında telekulakçı polislere dava açıldı. V I P dinleme davasında yargılanan söz konusu isimlerden yüz otuz birine üç yıl dokuz ayla kırk beş yıl arası değişen hapis cezaları verildi. Dava şu anda istinaf aşamasında. Kılıçdaroğlu'nun özel kalem müdürü Kütükçü, örgütün kendisini hukuka aykırı olarak dinlediğini medyadan öğrendikten sonra savcılığa başvurdu ve FETÖ'cü polislerden şikayetçi oldu. Kütükçü, V I P dinleme davasında da müştekiler arasında yer aldı. Ancak özel kalem müdürü üzerine kayıtlı telefon numarası üstünden usulsüz bir şekilde kayda alınan Kılıçdaroğlu ise ne soruşturma aşamasında ne de yargılama aşamasında FETÖ'cü polislerden şikayetçi olmadı. Türk siyasetini örgütsel amaçları doğrultusunda dizayn etmek isteyen FETÖ'nün o dönem hedefindeki isimlerden biri de Deniz Baykal'dı. Örgüt, istihbarattaki polisleri aracılığıyla iki bin sekizde Baykal'ı ve sekreterini dinlemeye başladı. Böylece Baykal'ın özel hayatına ilişkin bilgi elde eden örgüt, bir sonraki adım olan kaset operasyonunu devreye soktu. Örgüt, Nesrin Baytok'un evine yerleştirdiği kameralardan aldığı görüntüleri altı Mayıs iki bin onda yayınladı. Baykal, görüntüler yayınlandıktan dört gün sonra genel başkanlıktan istifa etti. Böylece hedeflenen dizayn içinde yol açılmış oldu. Örgütün hukuka aykırı olarak kayda aldığı Kemal Kılıçdaroğlu ise yirmi iki Mayıs'taki C H P olağan kurultayında partinin genel başkanı seçildi. Bu arada size komik bir olayı anlatmak istiyorum. Bu C H P'nin vizyonsuzluğunu görmeniz açısından bu saçma haberi anlattığım için kusura bakmayın. Geçen gün C H P Ankara Milletvekili Murat Emir ilginç bir iddiada bulundu. Çin aşısının aşı programını başlatan İngiltere'den önce Türkiye'ye getirildiğini öne süren Emir şu ifadeleri kullandı. Aşının özel hastanelerde el altından A K P'li siyasilere, nüfuzlu kişilere yapıldığını biliyoruz. Günlerdir sözleşmenin detaylarını soruyorduk. Sağlık Bakanlığı'nın süreci neden kapalı bir şekilde götürdüğü şimdi ortaya çıkmış oldu. C H P'li Emir bu iddiasından birkaç saat önce farklı bir çıkışta bulunmuştu. Çin aşısının güvenilmez olduğunu ilan edip hükümeti halk sağlığıyla oynamakla eleştirmişti. Emir şu ifadeleri kullanmıştı. Türkiye, kaderini faz üç denemelerini başarıyla geçip geçmeyeceğini bilmediğimiz Çin aşısına bağlamış durumda. Korkarız ki her şey yolunda gitse bile tüm dünya aşı olurken Türkiye seyredecek. seksen üç milyon vatandaşımızın sağlığı tehlikeye atılıyor. Allah aşkına söyleyin, biz mi çok salağız yoksa bunlar mı? Aşının önce AK Partililere yapıldığını söyleyecek kadar bir insan kör olabilir mi?